Seninle kozumuzu şimdi paylaşacağız Arap Reşo.
Senin suyun fazla kaynadı kara cellat. Damarım tutarsa Allah affeder, ben affetmem.
Dırlanma be! Öt bakalım! Selma'nın evine hanginiz gitti dün gece?
<laughs> Demek kırıntının halini gördün. Sana geçmiş olsun demekten başka bir şey düşmez bize. Hadi hayırlısı.
Kapana kısıldın.
Yo, daha belli değil Reşo.
<laughs> Sonun geldi. Duanı et bakalım. Seni elimden hiç kimse kurtaramaz artık.
Ezrail'le kontratım var, Selma'nın intikamını almadan ölmeyeceğim.
<laughs> Selma ha? Onu Sürmeneli Remzi biçimledi. Madem ki Selma deyip duruyorsun, seni de onun yanına göndereyim.
İadeli taahhütlü olsun, seninle görülecek hesabım var daha.
<laughs>
Sıra Sürmeneli Remzi'de.
Tamam.
<laughs> Herif Selma'yı bulunca hali ne olacak? Düşünüyorum da zevkten deli oluyorum.
Bana kalırsa herif başını elleri arasına alıp düşünüp duracak. <laughs>
Ya bana kalırsa alnına tabancayı dayayıp intihar edecek.
Konuş bakalım Sürmeneli, Selma'yı o hale sen mi soktun?
Demek gözlerinle gördün kara cellat. Bizi tebrik etmeye geldin öyleyse.
Senin canını almaya geldim Sürmeneli. Geberteceğim seni. Selma'nın intikamını alacağım senden.
Beni gafil avladın kara cellat! Beni Tonga'ya düşüreceğin aklıma gelmezdi kara cellat. Ama sen de eninde sonunda kör bir kurşunla öleceksin.
Ben seni öldürmek istemezdim ama hak ettim bunu. Ne istedin zavallı kızdan? Söyle! Ne istedin o masumdan?
Hakkını helal et kara cellat. Kısmet buraya kadarmış. Ağam! Ha?